Pankartın arkasına doğru merdivenin üst tarafına çıkabilir miyiz? Sevgili kadınlar, pankartın arkasına doğru merdivenin üst tarafına çıkıyoruz. Sevgili kadınlar, merdivende durmuyoruz, pankartın arkasına doğru geçiyoruz. Şimdi sevgili kadınlar, konuşması için Muş Milletvekilimiz Sümeyye Boz'a sözü veriyorum.
Merhaba sevgili kadınlar, kıymetli Serhat kadınları, direngen yol arkadaşlarımız, hayatın her alanında bizlerle birlikte var olma mücadelesi yürüten kız kardeşlerimiz, şu an yanımızda olamasalar bile Sürdürdükleri mücadeleyle sembol haline gelen, cezaevlerinde rehin tutulan siyasi tutsak kadın arkadaşlarımızı ve aynı zamanda kadınların sorunlarını, kadınların problemlerini kadın odaklı bir habercilikle kadınlara ve kamuoyuna ulaştıran değerli kadın basın emekçilerini saygıyla selamlıyorum. Her gün kadın katliamları, fuhuşa sürüklenen kadınlar, uyuşturucunun kıskacına alınmış ve aynı zamanda çetelerle yeni bir toplum, yeni bir çürüme politikasını hayata geçirildiğiyle ilgili haberler duyuyoruz. Ancak bizler bunların hiçbir şekilde münferit olaylar olmadığını, erkek egemen zihniyetin devlet erkek aklıyla birlikte yürüttüğü bir politika, bilinçli bir organizasyon olduğunun farkındayız. Kürdistan'da her gün çeteler eliyle yürütülen fuhuş operasyonlarını teşhir eden haberler duyuyoruz. Bu çetelerin arkasında kimler var? Bu çetelere kimler kol kanat geriyor? Kimler arkasını kolluyor? Kimler onların dosyasını kapatıyor? Buradan soruyoruz. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Şırnak'ta içerisinde uzman çavuşların, subayların olduğu bir çete, Mezopotamya Ajansı muhabiri Sayın Zeynep Durgut tarafından açığa çıkarıldı. Ortaya çıkarıldı. Ancak neticesinde neyle karşılaştılar? Kadınlar tehdit edildi. Bu haberi yaptıkları için. Yargı failleri cezalandırması gerekirken kadınlara tehditlerle gözdağı veriyor. Ancak biz biliyoruz ki bu sadece bir gazetecinin tehdit edilmesi değil, aynı zamanda hakikatin gizlenme çabası, hakikatin örtbas edilmesi, kadınlara bir gözdağı, Kürt kadın mücadelesine bir gözdağı verme gayretidir. Ama nafile, bizler susmayacağız. Onlar bu saldırılarla geldiği müddetçe de bizler bu zihniyetin karşısında ancak çeteleri teşhir eden, uyuşturucu tacirlerini teşhir eden sevgili yoldaşlarımızın yanında kadınlar olarak omuz başlarının yanında durmaya kararlıyız.
Bu topyekün toplu saldırıların elbette ki ilki değildi. Biz son olması için mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Onlardan biri de bu toplu, topyekün saldırılardan biri de Muş'ta, Varto'da, burada yaşandı. Ekin Van'ın çıplak bedeni teşhir edildi. Ancak biz o fotoğrafa her baktığımızda bir utancı değil, hakikati ve iradeyi gördük. Bu yüzden de biz kadınlar onu teşhir edenleri değil, Ekin Van'ın iradesini tarihe yazdık. Çünkü biliyoruz ki savaşlar sadece silahlarla gerçekleşmez. Savaşlar kadın bedenine yönelik baskılarla, kadın iradesini yok ederek de gerçekleştirilir. Bu yüzden bizler bütün savaş politikalarının karşısında barışı, bununla birlikte ölümü kutsayan, ölümü kutsallaştıran anlayışların karşısında yaşamı, tekçi, merkeziyetçi, cinsiyetçi ve militarist anlayışların karşısında da demokratik toplumu savunmaya devam edeceğiz. Kürdistan coğrafyasında topyekün bir özel savaş politikası haline gelmiş olan bu girdilerin hepsini topyekün bizler de mücadele ağımızı örmeye devam ediyoruz. Bu mücadele ağlarından biri de elbette ki uyuşturucu kıskacına alınmış gençler, genç kadınlar. Şu anda Kürdistan sokaklarında eğer uyuşturucu bu kadar kolay giriyorsa sebebini sorgulamak gerekiyor. Eğer uyuşturucu kullanma yaşı sekizlere dokuzlara düşmüşse ve bununla beraber uyuşturucu, uyuşturucudan kaynaklı hayatını kaybetme yaşı da on iki ve on dört olmuşsa devlet bu ticaretin neresinde diye sormalıyız. Ve bunun cevabını almalıyız. Bu uyuşturucu baronları kimler? Bu baronlara kol kanat geren, iş tutan, işbirliği yapan bürokratlar kimler? Onları kollayan polisler, polis amirleri, polis müdürleri, milletvekilleri kimler, savcılar kimler diye soruyoruz ve bu sorularımızın cevabını alıncaya kadar da mücadelemizi sürdüreceğiz. Şöyle bir mesele var. Kürdistan'da fuhuş çeteleri ve uyuşturucu baronları bu kadar kol gezmişken biz gerçek resmi, bunun ana sebebini sorgulamadan hareket edemeyiz. Çünkü kadın cinayetleri de, doğanın katledilmesi de, kadının kırımı da, uyuşturucu ve fuhuş çetelerinin bu kadar kol gezmesi de birbirinden tamamen bağımsız olarak değerlendirebileceğimiz meseleler değildir. Hepsi aynı ortak aklın, aynı savaş politikalarının özel savaş aparatları olarak hayata geçirilmiş, sirayet edilmiş durumlarıdır. Bizler de kadınlar olarak Jin Jiyan Azadi felsefesiyle ve Kürt kadın mücadelesinin deneyimleriyle, birikimleriyle bu mücadele ağını örmekten geri durmuyoruz. Bugün burada kadın katliamlarına karşı, kadın cinayetlerine karşı, kadının kaybedilmelerine karşı sesimizi yükseltiyoruz. Çünkü Van'ın sokaklarındaki haykırış, Amed'in kuytularında da, İstanbul'un arka sokaklarında da aynıdır. Bu haykırışa kulak tıkayan ise erkek egemen toplumla birlikte onun arkasına dizilmiş olan erkek devlet aklıdır. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Ölümleri gizlenen, failleri görünür kılmaktan uzaklaştırılan narinler, gülistanlar, rojinler için yürüyoruz. Onların adalet arayışını haykırmak, hakikati gün yüzüne çıkarmak, failleri koruyan akla karşı isyan etmek için yürüyoruz. Bugün burada sadece öfkemizi büyütmek için değil, öfkemizi
Sevgili arkadaşlar, açık